Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yılbaşı ağacımızı süsleyeceğiz. Tekrar herkese merhabalar. Kolimizi açmaya başlayalım. Önce ağacımızı açacağız.
Çok iyi.
Kurulumunu yapacağız ağacımızın.
Bakın.
Biz beyaz ağaç almayı tercih ettik arkadaşlar.
Evet, çünkü beyaz
Çünkü ne?
çeşitli anne.
Ben seçtim evet anneciğim. Eliz de zaten yeşil aşağıda var Eliz.
Evet.
Bir de beyaz olsun dedik arkadaşlar. Şimdi kurulumunu yapacağız hemen. Annem elin sıkışmasın. Dur bir saniye. Bu biraz sert kapanması lazım çünkü.
Bu.
Evet. Bu şöyle bir bastırmam lazım. Şunu da bastırayım. Tamam. Bu böyle duracak Eliz.
Bu.
Şimdi bunu koliyi kaldıralım.
Bu üç mü?
Tamam. Bunun dikenleri sert olabilir Eliz. Eline batar anneciğim. Ben yapayım bunu. Şimdi bunu böyle geçireceğiz. Ama bunu döndüre döndüre yapmamız lazım. Sonra bunları böyle aşağı doğru indireceğiz. Süslemelerimizi yapmaya başlarken. Şimdi bir de bu ikinci katı. Bunu da yapalım.
Ve bu üç kat.
Takalım buraya. İki katlı bu.
Evet.
Bu 1.50 boyunda Eliz.
Bakalım.
1.50 uzunluğunda. Şimdi ağaç dallarımızı aşağı indirelim. Süslemeye başlayalım Eliz. Ama sen dikkat et, eline batabilir. Biraz sert çünkü. Metal kısımları var arkadaşlar içlerinde. Dik durmasını sağlayan. Onlar batabilir. Çünkü ben elimi çizdim.
Şimdi süsleyelim.
Süslemeye başlayacağız. Şu dalları da indirelim.
Bakın. Ben bunu çok beğendim.
<laughs> Evet, ben de çok beğendim Eliz onu.
Ben bunu da. Ben ikisini.
Süs eşyalarımızı da aldık. Alışverişimizi yaptık. Geldik arkadaşlar. Ağacımız çok güzel olacak.
Ben çok beğendim.
Hazırladık. Şimdi süslemeye başlayalım.
Çok beğendim ben bunları.
Hadi sen onları tak o zaman.
Tamam.
Beğendiklerini. Ver bana. Kamera da seni görsün anneciğim. Şu tarafa geç.
Bu ne bak?
Evet. Şimdi asabilirsin. Etiketleri var üstünde. <laughs> Etiketlerini çıkaralım. Ver bana, çıkarayım.
Ay ben
Al bakalım. İkisini aynı yere takmayalım. Biri kırmızı, biri beyaz, ayrı ayrı yerlerde olsun. Al bunu tak şimdi. Kırmızıyı da biraz yanına takarız.
bunu buraya tak.
Tamam. Bunu da buraya tak.
Tamam. Taktım.
Evet, bunu da buraya takalım. Ver bakalım. Bir tane de buraya. Şimdi poşettekileri çıkaralım.
Bu.
Küçücükler var arkadaşlar, bakın. Şimdi bunları asacağız. Bunlar çok minik minik Eliz.
Ama yapamam ben.
Şöyle yere dökeyim.
Yapamam ama.
Tamam.
Davul.
<laughs> Birden hızlanalım anneciğim.
Takıyorum. Ben buraya takıyorum.
Bu ağaç yoksa uzun sürer takması. İpli olanların <laughs> görünmüyor ki orada anne.
Ben buraya taktım bakın.
Görünecek yerlere takalım.
Buraya taktım.
Ay ne kadar güzel bir şeker şeyi.
Evet ya.
Süsü.
Ben de onu aldım.
Sen de onu aldın. Evet, şunu da şuraya takalım diyeceğim ama şunu da aşağı takayım.
Ben de bunu koyuyorum.
Ay, girmiyor bu da.
Hediye paket. Hediye paket.
Tamam, onların ipi yoksa sonra onları ip takacağız. Diğer kutulardan olanları getirelim.
Bu da var.
Bunda ne varmış? Ay bunları çok sevmiştim ben arkadaşlar. Bakın elma.
Ben de sevdim. Elma.
Elma, elma. Evet, elmalarımızı da takalım şöyle. Biraz ağırmış bunlar.
Ama bana az gelmedi.
İkisini aynı yere takmayalım. Biraz mesafeli takalım anneciğim. Bir tanesini de yukarı, onu al yukarı takalım.
Tamam.
Şunu da şu taraflara falan tak. Ben de onu buraya takayım.
Bak buraya. Yok buraya. Görünmüyor.
Ben taktım buraya. Yan yana değil. Öbür tarafa tak.
Bak buraya.
Buraya tak.
Tamam.
Hı. Tamam. Şimdi sırada ne var? Ay bunlar çok güzel. Biraz ağır ama.
Aa bunlar kalmış.
Tamam, daha var zaten. Çok aldık. Bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Yemelik tam.
Aa evet.
Hemen bunları da asalım kırmadan. Bunlar düşerse kırılır Eliz. Çünkü alçıdan yapılmış. Onları ben takayım lütfen. Düşmesinler.
Bak buraya tak.
Yan yana değil. Yan yana değil fıstığım. Ayrı ayrı takacağız bebeğim.
Hı.
Heh. Şunu da şöyle takalım diyeceğim ama.
Evlerde evde de vardı. Ev.
Evler mi?
Ha bu da bir şey.
Şunu şuradan alalım.
Bu çok güzel. Ben bunu çok sevdim.
Ev, evet çok güzel oldu o ev. Şunu da şuradan alalım. Bunu da buraya takayım. Uhu, çok ağırmış. Hı.
Çıkır ver, çıkır ver, çıkır ol be.
Jingle bell.
Al
Yılbaşı hazırlıkları başlasın.
bir tane daha var ama bu kadar adam. Bu ne?
Evet, başka? Getir anneciğim, başka neler var? Kutuları getir bakalım.
Bu.
Evet, bir de bunu yapalım. Bakın. Bunda çok var.
Ve bu da var.
Kaç tane var bilemiyorum. Bir 20 tane var herhalde bile ya da 30 tane var.
Bu da var.
Oo, burada ne? 50 tane falan var ya.
Allah karıştı.
Ama bunların iplerini tek tek bize yaptıracaklar. Görüyor musunuz? Biz uğraşacağız bu iplerle arkadaşlar ya. Ah, bu biraz uzun sürecek. Şimdi bu küçükler kaldı arkadaşlar. Bunları da takalım.
Bunu ben yapacağım.
Sonra tekrar görüşürüz. Şimdi bunları takacağız. Ağacımız takacak yer çok fazla kalmadı. Ama bulacağız şimdi biz onlara yer.
Ama küçükleri arkaya koyabiliriz.
Evet, küçükleri arkaya koyacağız biz. <laughs> Büyükler önde görünsün, arkalar görünmese de olur. <laughs> Son olarak bunlar kaldı arkadaşlar.
Evet.
Bunları da astığımız zaman ağacımız bitiyor. Arkadaşlar ağacımızı süsledik. Şimdi hediye kutularımızı koyacağız. Şu an boş tabii ki içleri. Aa, kurdeleler buradan çıktı. Normalde şu an içleri boş. Sonra dolduracağız yılbaşına doğru. Eliz'e sürpriz hediyeler koyacağım içine, yılbaşı hediyeleri. Şimdi bu kutuları böyle yerleştirelim Eliz. Bir senin için, bir anne için, bir de baba için hediyelerimiz.
Ve benim için.
Tabii ki de senin için. Hediye poşetlerimiz var şöyle. İçine bir şeyler koydum ben bugünden.
Çapı.
Eliz'in şapkası da orada. Şöyle koyalım. Bir de iki tane hediye poşetimiz var.
Böyle böyle. Kardan adam.
Bir de kardan adamımız var. Küçük. Onu da koyacağım.
Onun şarkısı, onun şarkısı var.
Şapkası da var tabii ki. Onu da şöyle bırakalım. Şarkısı mı var? Ne adı şarkısının adı?
Haydi gelin çocuklar, kardan adam yapalım.
Yapalım.
Burnuna avuç, gözüne köpek, başına çakma takalım.
Takalım. Alkış. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, Eliz nereye girmiş ya? Ben de seni arıyorum Eliz. Ağacımız daha bitmedi. Seni bekliyorum. Aa, sen de burada saklanıyorsun. Aşk olsun sana. Hadi gel.
Tamam.
Devam edelim videomuza. Ağacımızı süslemeye devam ediyoruz. Bizim yılbaşı ağacımız bitti. Süsledik. Işığımızı da yaktık. Arkadaşlar şurada evimiz ters dönmüş. Hemen düzeltelim. Yine dönüyor. <laughs> Şöyle boydan aşağı kadar göstereyim. Kutularımız şu an boş dediğim gibi. Kardan adamımız var. Burnunda havucu bile var. Şurada da poşetlerimiz var. Hediye poşetlerimiz.
Ev kuşmuş.
Ev küsmüş mü bize? Neden? Sana da hediye veririz yılbaşında. Olur mu? Hala dönüyor. <laughs> Tamam, şimdi durdu. Ağacımız nasıl oldu arkadaşlar? Bence gayet güzel oldu değil mi Eliz?
Güzel.
Güzel değil mi? Çok güzel oldu. <laughs> Yeni yıla kadar böyle bekleyecek bizi. Sonra hediyelerimizi açacağız. Ağacımız bitti. Süsledik ağacımızı. Işıklarını da yaktık. Aa, Eliz geldi. <laughs> Merhaba Eliz. Ne güzel olmuşsun. Bir göster kendini bakayım. Dön.
<laughs> Böyle elbiseni de çekeyim uzaktan. Çok güzel olmuşsun. Hadi ağaçla poz ver bize. <laughs> Yeni yıl, yeni yıl. Yeni yıl geldi.
Başım döndü.
Başın mı döndü? Çok mu döndün? <laughs> Hadi otur şimdi bana poz ver. Çok güzel görünüyorsun ağaçla beraber Eliz. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Ağacımızı beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bay bay.